yüz dokuzuncu Sure Kâfirun Suresi. Mekke'de nazil olmuştur. Altı ayettir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle. De ki, ey kafirler! Ben sizin taptığınız şeylere tapmam. Siz de benim taptığıma tapacak değilsiniz. Hem ben tapıcı değilim sizin taptıklarınıza. Evet, siz de benim taptığıma tapacak değilsiniz. Sizin dininiz size, benim dinim de banadır.